Yok, ben, ben gideyim şöyle. Hem etrafı dolaşayım. Ya da yanlarında mı durayım, etrafını dolaşayım.
Gelebilirim.
İki kişi alabilir
Çantalara bir bakalım.
Ha.
Ee, bugün beşinci gün.
He, bu beşinci gün abicazım.
Emine'den hala bir ses yok.
Ses yok. Her kişi arıyor abicazım. Bütün şeyden, tayyaradan, neyden gene aradılar abicazım. Boyun üç gün ezel. Boyun gölü arıyorlar abicazım. Bir haber alamıyorum abicazım. Bir haber alamıyorum. Her kişiden alırsa olsun abicazım Türkiye'de. Şimdiye dek kimse bir hatırımı kırmadı. Bilmem abicazım. Ah şurada yavrucağızımın sesini duydum. İki bidon suya gittim. Ah şurada battaniyenin altında yattıydı. Keşke gitmeyedim kızım, gitmeyedim. Evvel gün belki üç yüz tane dört yüz tane bundan üç gün evvel alem vardı. Taş oraya çadır kurdular. Bilmem ki ne yapacağız. Mahsumcağızım şuradan ormanda kaldı söyledi abicazım. Şuradan ıskım giymişti. Bir gün evvel kimliğe gittikti. Daha kendi aylık vereceklerdi, gelin sabah dediler. Büyük oğlum suya gitti de işte ekleri biz birlik, biz hortumları yatırdık. Ona gitti dedesine sekiz buçukta. Benden kendi şurada çadırda kaldık. Oğlumla kızım da şeye gitti, şu zamala gitti. Orada da işte traktörcü demiş ki ne, Emine malları, buzaları çeviremiyor demiş. Buzalar da yapacağız. Ha şuradan yanıma kaçtı geldi. Oradan da kızdan ha şurada karşı karşıya geldik. Bilmem yapacağız. Ha böyle oldu işte.
Talebin ne? Ne istiyorsun? Mesela
İşte bir bulunmasını isteyeyim yapacağız. Ölürse de dirse de umut kesilmez illa. Üçü bir yanda, öbür kızım bir yanda yapacağız. Desemdir ki işte malı sahibi bunu niye kıymetli tutayımdır? Hepsinin yanında da kıymetli. Kardeşlerinin yanında da, dayılarının yanında da. Bilmem. Dedesinin yanında gene kıymetli. Dışında da Allah var.
eşin var mı abla yanında?
Yok abim, eşim yoktur. Altı sene oldu haber alamıyorum. Ölümü, dirimi, Allah etmesin, dilim de ona varmasın. Bilmem abicazım. Burada çolukluğumdan çocuğumdan buradadır. Dayım da hatırımızı saydı da. Yani kocam gitti, yani hatırımızı kırmadı adamcağız. Adam Allah için söylemedi.
Siz beraber geldiniz, siz, e, sonra mı gitti eşin?
He, geldik bir sene. Geldik. Ondan sonra oğlum, büyük oğlum burada kaldı. Benden kendi gittik. Geri dayım dedi ki mal aldım gelin geldik. Geri iki ay kaldı da e, şeyim, eşim beraber. Babası ölünce o gitti abicazım. Abi oldu işte. Ondan sonra iki kere bize telefon etti biz.
Bir daha hiç haber yok. Hiçbir daha haber alamadı altı yıldır.
Yok, yok abim. Altı yıldır haber alamadım.
Ne ölüsü ne derisinden bir bilginiz yok.
Ne Allah etmesin, ölmesin işte haber alamadım.
Şuralarından ufak ufak ışıklar var. Kenarlarında böyle.
Peki muhtarım, sen o içeride bir bir haber bekliyorsun. Yani kişi aklına gelirse, sen, sen o gün ne gün geldiğini bile bilmiyorsun bak. Öyle mi? Buraya ne gün çıktığını bile bilmiyorsun. Ne zaman çıktığını bile.